Arkadaşlar herkese sevgiler, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Dünkü vermiş olduğum iki günlük kuponumuz altı nokta seksen beş değerindeki bahisimiz devam ediyor. Bugün bir, iki, üç tane kup bahisimiz kaldı. Bir tanesi büyük ihtimal ertelenecek. Yoğun kar yağışı var arkadaşlar. Baktım yani oynanma durumu çok zor. Akşam saatlerinde karın daha da hızlanacağını söylüyorlar. Yani umarım da oynanmaz. Oynanırsa da sıkıntıya girebiliriz. Bence oynanmayacağını düşünüyorum. İnşallah diğer bahislerde, Almanya'da da kar olduğunu söyleniyor ama umarım diğer bahislerde oynanır. Oynanmazsa da yapacak bir şey yok. Kuponumuz üçlü bir şekilde kazanmış, dörtlü bir şekilde kazanmış olur mu olmaz mı bilmiyorum. Sonuçta kuponumuz devam ediyor arkadaşlar. Bu benim biliyorsunuz ki e, Nesine'deki, ben daha önceden biliyorsunuz kupona çok e, girmezdim ama sizin sayenizde de beni soktunuz yani. Benim oynamış olduğum sitenin zaten linkini açıklama kısmına bırakacağım. Elimizden geldiğince ben orada kasamda ikiye, üçe, dörde katlayıp paramı çekip bir şekilde yoluma gidiyorum. Yani eksi de değilim. Sıkıntı yok. E, dünkü kasa atmış olduğum kuponum buydu. Çorum Giresun karşılaşması. Maçı da izledim. Maçtan önce de değerlendirdim. Yani e, iki buçuk üstünü neden oynadım diye soran arkadaşlar. Bunu oyunu oynamadan bir saat önce zaten biliyorsunuz ki Telegram grubuna vermiştim. Çorum Giresun karşılaşmasını iki buçuk üst biter diye. Saat altı gibi falan mı, beş buçuk altı gibi mi paylaşmıştım tam bilmiyorum arkadaşlar. O sıralar paylaştığım zaman da analizini yapmıştım. Şimdi Çorum arkadaşlar Giresun'un üç dört parmak üstünde. Giresun Süper Lig'den düşen bir takım ama e, umarım buradan düşmez. Buradan da düşebilir. Çok zor e, durumlar yaşıyor. Sonuncu sırada. Yani maçı izledim ve dedim ki ya bu Giresun'a ne olmuş dedim. Yani Süper Lig'de oynayan bir takımın bu hale gelmesi inanın beni üzüyor. Onu da söylemiş olayım. E, gün içerisinde kasa kuponlarım olabilir. Kasa kuponu demek şudur arkadaşlar. Bakın ben e, bazı bahislerde riske girebilirim. Ama ve lakin sizler girmeyin. Çünkü benim daha öbür taraftan da kasam var. Yani benim sadece Nesine'de kasam yok. Onu da söylemiş olayım. Nesine'de de örnek veriyorum bin T L atıp üç bin lira, dört bin lira, beş bin T L yapınca çeken bir adamım. Kasa kuponunu bu şekilde idare ediyorum. Ee, bir de şunu söylemek istiyorum size. Artık haftalık kupon yapmayı düşünüyorum. iki günlük, üç günlük bu şekilde de oynayabilirsiniz. Ayrıca kasanızı nasıl kontrol altına alabilirsiniz onu da söyleyeceğim arkadaşlar. Kasa kuponunu şöyle kontrol altına alabilirsiniz. Mesela kasanızda iki bin T L'niz var.
E, bugün bu arada oynayacağım e, bahiste iki günlük bu olabilir. E, bu şöyle bir göstereyim arkadaşlar size. Oranlar yükselmiş. Yani şöyle göstereyim. Oranlar yükselmiş arkadaşlar. Bunu da e, bir bakacağım. Normalde açıkta bahisim varken ben bahis almam. Birçok arkadaş bunu bilir. Ama e, inandığım, güvendiğim iki günlük e, kupon arkadaşlar bunlar. Bugün üç tane bahis var. Yarın ise üç tane kupon var. Yani oynayacağım kuponlardan bir tanesi de bu diye düşünüyorum arkadaşlar. Saat altıda başlayacak. Yarına kadar devam edecek karşılaşmaları. İsteyen de değerlendirebilir. Kasa olarak da şunu söylemek istiyorum size. Şimdi arkadaşlar kasa demek mesela iki bin T L'niz var. Kasa atmayın. Yani kasa kuponlarını yüzde onunu atın. Ya da örnek veriyorum. iki bin T L'niz var. Ee, bunu dörde bölün. beş yüz lirasına basın. Yani kasayı ya da bin lirasına basın, en azından tek bir hamleniz kalsın. Yani kasa demek arkadaşlar e, sıfırlamak demektir. Sıfırladığınız zaman cebinizde tekrardan ekstradan bir iki bin lira demeyeyim de bin lira daha koymanız lazım. Yazık, günah. Yani bunu yapmayın. E, kasanızın yüzde onunu kullanın ya da yüzde yirmisini ya da yüzde ellisini varın. E, onu siz kendiniz ayarlayın. Kasanızı dörde bölebilirsiniz, üçe bölürsünüz ama dediğim gibi acemilik yapın. Yapıp hepsini basmayın. Ya da dediğim gibi mantıklı olup iki günlük kuponlar, kupon oynayanlar için söylüyorum arkadaşlar. Mesela üç gün garantiye gidenler ya da kesin yani benim gibi altı tane bahis yapmayabilirsiniz. Gidip bunu mesela nasıl oynayabilirsiniz arkadaşlar? İkili, beşli, üçlü de kupon yapabilirsiniz ama garantiye giden arkadaşlar. Yani iddiada bu şekilde devam edin. E, bilginiz olsun. Günün kuponu da arkadaşlar dediğim gibi devam ediyor. Diğer bahisler de var. Beni buradan takip etmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.